Değerli dostlar, programımız devam ediyor. Çocuk ve Biz programında klinik psikolog Berrin Göncü Işıkoğlu hanımefendi ile çocuklarda e, içe dönük olmak, dışa dönük olmak, içe kapanıklık, e, utangaçlık, e, özgüven, öz saygı başlıkları altında sohbetimiz devam ediyor. Berrin Hanım, e, baskıdan bahsettiniz. E, bir bakışında baskı olduğunu, çatık kaşında baskı olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Baskı her zaman kötü müdür çocuklarda? Bazen baskı işe yarar mı? Şöyle bir bakış çocuğun toparlanmasına neden olur mu? Ne dersiniz?
Halbuki e, eğer toparlanmasına sebep olacak şey tesirdir aslında. Zaten siz iyi bir ilişki kurmuşsanız, tesis etmişseniz ve aranızda güvenli bağ ve o çocukta aidiyet hisleri gelişmişse zaten sözünüz tesir eder. Sizin e, kaşlarınızı çatmanıza ya da dik bir duruş sergilemenize çoğu zaman gerek kalmayacaktır zaten. Ağzınızdan çıkan karşıdaki çocuğun kulağından girip öbür kulağından çıkmaz o zaman. O yüzden altyapı önemlidir. Kulağından girer, kalbine gider. Tesir kalbine girmektir. Küçük baskılarla problemleri çözebiliriz. Semptomatik şeyleri çözeriz. O an için çocuğu ikna ettiniz. Ya sonra, işin bir de ergenlik kısmı var. Bu tarz baskılar devam ettiği zaman, ama ergenlikten sonra zaten artık yapabilecek bir şeyiniz yok.
Ortaya çıkıyor değil mi?
Bir ergeni gördüğünüz zaman çocukluk öyküsünü artık tahmin edebilir hale geliyorsunuz. Neler geçmiş. Mesela hani içe dönük fıtratı dedik ya, hani bilhassa baskı onlarda ters teper.
Hı hı.
E, çünkü hani içe dönük yapıyı şöyle ben hep benzetiyorum. E, hani şarj edilebilir piller vardır ya.
Evet.
Şimdi şarj edilebilir pillerin temel özelliği nedir?
Hı hı.
Bir, enerjiyi muhafaza eder.
Evet.
İki, e, o enerji bittikten sonra prize takarsınız ve bir, belli bir ikmal süresi vardır. O ikmal süresinde e, şarj olur. Şimdi içe dönük çocuklar da böyle. Siz ay girişkenlik eğitimi, ay sosyal beceri eğitimi, ay sosyalleşsin, bu çocuk asosyal olmasın. İçe dönüklük asosyallik değildir.
Çok güzel.
Aksine çocuğu o ortamlara, içe dönük yapıyı eğer artık keşfetmişsek, bu çocuğu bu ortamlara sokmak o çocuğa yapılan zuldür.
Hı hı.
Çünkü o çocuğun şarj edilebilmesi için o pilin enerjiye ihtiyacı var.
Hı.
Çok bir iki yakın arkadaşı vardır ama diğerleriyle de iyidir. Ama kalabalık bir ortama girdiği zaman içe dönük yapı biraz idare eder ama sonrasında yorulur.
Hoşlanmaz. İçine çekilir.
Bir enerjisini yeniden şarj etmeye ihtiyacı var.
Hı.
Biraz sessizliğe, yani mahremiyet e, ön plana e, çıkar burada.
Ne yapsın anne babalar? Hı hı.
Ama dışa dönükte de o e, enerjiyi tükettikçe mutlu olur.
Hı.
Orada hani o ona iyi gelen bir şeydir ama içe dönük de e, o sessizliğe onun zaman zaman ihtiyacı vardır.
Peki şarj etmek için anne babalar pratik olarak ne yapsınlar? Dışa dönükte ve içe dönük çocuklarda. Ee, bazen de şöyle bir şey oluyor. Sanki burada anne babalara düşen e, uçlara e, yani vasat ya her şeyin ortası.
Evet.
Vasatta tutmak için çocukları çok fazla sosyal yönü olan, dışa dönük olan çocuğu da yavrucuğum hadi az bir, bir şöyle hizaya gir, bu kadar da iyi değil. Hadi az bir şöyle e, içeriye bir gel.
Hı hı.
İçe dönük olan çocuğu da yavrucuğum bu kadar içine kapanma, hadi bir aramıza gel mi demek lazım. Ne dersiniz?
Evet, küçük destekler, hani onu bunlar baskılamadan te, e, yani şey hazırlamak, zemin hazırlamak çok önemli.
Baskılamadan, tesirle. Hmm.
E, eğer sizin bir e, ebeveyn olarak arkadaş grubunuz yoksa, yani en azından bir iki tane, arada bir görüşmüyorsanız, e, bu içe dönük çocuğa tam e, aradığı model olur ve içe kapanmaya başlar.
Hı hı. Evet.
O zaman bunu yapmamak lazım. Dışa dönük bir çocuk için eğer siz sürekli kalabalıklar içindeyseniz ve hiçbir sessizlik anınız yoksa e, ve hep konuşuyorsunuz, hep anlatıyorsunuz ama bu bir gürültü demek ve sürekli arkadaşlarınız var etrafınızda. E bu onun için yanlış bir rol model demek. Eğer siz ebeveyn olarak bir şeye e, alındığınız zaman hemen küsüyor ve sessizliğe kap- kapanıyorsanız o zaman da utangaçlık boyutuna çocuk için içe dönük de bu sefer oraya biz kapı aralamaya, içe kapanmaya, yani biraz daha yani patolojik evrelere doğru bu sefer model alıyoruz.
Hı hı. Hmm. Utangaçlık içe dönüklükle nasıl e, gidiyor? Utangaçlık dediğimiz çocuklarda utangaçlık. Yani içe dönük çocuk mu utangaç olur? E, dışa dönük çocukta daha mı az görülür? Ne dersiniz? Utangaçlık daha farklı bir boyut mu?
Bu evet, bu farklı bir boyut, utanma hissi. Burada şunu ayırt etmemiz lazım. Yani haya hissi güzeldir. Bizim burada bahsettiğimiz utanma hissinde daha çok kastettiğimiz sosyal fobik haller. Yoksa hayadan bahsetmiyoruz burada bahsettiğimiz şey. Burada şunu ayırt etmemiz lazım. O utanma davranışının altında bir baskı mı var?
Hı.
Yok mu? Eğer baskı yok, anlattığımız zemin bu şekilde ilerliyorsa kabul ederiz. Ama yok. Ciddi baskılar varsa anlattığımız şekilde e, bağlanmaları zedeleyecek, işte çatık kaş bile bahsettik.
Hı hı.
Bu tür baskılar varsa o zaman o utangaçlığı normal olarak kabul edemem, edemeyiz ve bu bir, e, bir zaman sonra bir sosyal fobi, yani aşağılanmaktan eleştir, korkar, eleştirilmekten korkar.
Utangaçlar mı?
Evet, yanlış yapacağım korkusu vardır.
Hı.
İçe dönük de bu yoktur.
Ee, hani içe kapanmanın bir önceki evresi olarak düşünün.
Öyle mi?
Hayadan bahsetmiyorum. Hani e, evet, ya yanlış yaparsam alay ederler.
Utangaçlıkta. Hı hı.
O zaman ne yapmam lazım? Bu sefer sosyal ortamlardan e, ben bu programda başarısız olma ihtimalim var ama başarılı olma ihtimalim de var.
Hı hı.
Onu göz ardı ederim ve programa hiç gelmem.
Hı hı.
Çünkü başarısız olmayı göze alamam. O zaman diğerleri bana ne der ve ben bununla baş edemem.
Hı.
Ve endişe, kaygı çok yoğundur. Yine utangaç dedi, yani utanga, daha patolojik utangaçlık diyelim biz buna.
Evet. Şimdi bir de orada şey yapıyorum Berrin Hanım. Yani bir yetişkindeki utangaçlıkla ben hani e, affınıza sığınıyorum. Çocukluktakini ayırıyorum sanki.
Estağfurullah. Evet, evet, çok doğru.
Yani yetişkinlikteki utangaçlık biraz daha uğraşılabilir, üzerine gidilebilir.
Hı hı.
Belki bazılarında haya dediğimiz timsalde ama çocuklardaki utangaçlığa haya dememek lazım belki.
Hı hı.
Yani ondaki utangaçlık patoloji, içe kapanıklıkla belki dediğiniz nokta öncesinde arasında bir boyut.
Evet. Ara, arası, ara formu ve bana yardım edin diyor, sinyaldir aslında.
Hmm.
Yani evet, evet, yani benim bu duy-, düşüncelerin, duygularında, e, bir akışta bazı sıkıntılar var.
Gözümüze bakıyor. Hı hı.
Bunların bir kısmı da bizden kaynaklı. Belki mesela hani evde dedikodu var. E, o yüzden hani bana bakın diyor. Çünkü bu çocuk bunu, bu, e, hali nereden kaptı? Dedikodu olan bir evde utangaç bir çocuk yetişir. Çünkü e, dedikodu yapılan bir yerde e, sizinle ben bugün güzel sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum, çıkıyorum ve sizin hakkınızda olumsuz şeyler zikrediyorum.
Öyle mi? Hmm. Çok önemli bir tespit. Hı hı. Hı hı.
O zaman çocuk diyor ki ya benle de böyle konuşurlarsa arkamdan, ya eleştirirlerse, bunlar kendi kabuğuna doğru çekilmeye, hatta utangaç, buradaki bahsettiğimiz o ara utangaçlıkta içe dönük çocuğun yakın arkadaşları vardır.
Hmm. Hı hı.
İçe dönükler harika dinleyicilerdir. İnanılmaz göz kontağı kurarlar. Meslek olarak, e, sosyal başarılıdırlar.
Çok başarılı olurlar. Bilim adamları genelde oradan çıkıyor değil mi?
Bilim adamları, sanatçılar, e, psikologlar daha çok hani dinlemeye, yani kavrama onlar için çok önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok hızlı çalışır ve de yani o ve on, o yüzden zaten yorulurlar, kendi hallerinde kalmak isterler.
Zihin melekeleri çalışır, değil mi? Hı hı.
Bu onlara canlılık veren budur aslında.
Hı hı. Hı.
Dışa dönüğe ise tam tersidir. Şimdi utangaçla e, gelirken de onların yakın arkadaşları bile aslında yoktur. Hani hemhal olabilecekleri ve hep başkaları benden hoşlanmayacak, başkaları benim hakkımda konuşacak. Ee, belki işte hani o dedikodudan kaynaklı.
Hı. Hı hı.
Ee, ve hep bir e, beceri eksikliği, sosyal işte evet onlara katkı, burası önemli. İçe dönüklük değil de biz içe dönüklüğü değiştiremeyiz. Bu fıtrat. Değiştirmeye kalkarsak e, Hani e, elim hamur, karnım aç diye bizim Eğirdir'de bir söz vardır.
Zarar veririz. Güzel bir söz.
Yani işin içine girersiniz ama her taraf dağılır, batar, hiçbir sonuç alamazsınız.
Ortaya üretim çıkmaz.
Ortaya sonuç çıkmaz ama daha kötü bir şey çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Tuhaf. Yani biz buna sahte benlik diyoruz. Çocuk sahte bir benlikle kendi olmayan.
Hı. Hı hı.
E kötü müdür? E kişilik bozuklukları da sahte benliklerin sonucudur. E bu da e, size kalmış. Kişilik bozukluk, bozukluklarının da tedavisi zahmetli, ağır, birçoğunda da her zaman netice alınamıyor.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla utangaçlığı, yani çocukluk dönemindeki biz fark ettiğimizde, sinyali doğru okuduğumuzda bu değiştirilebilen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bizim çabalarımızla ve çocuğa doğru destekleri sunduğumuz zaman.
Hı hı. O zaman e, şöyle söyleyelim ebeveynlere, e, çocuğunuzda içe dönüklük anlamında değil ama içe kapanmaya doğru giden bir uzantı varsa, utangaçlık gibi bir meyil hissediyorsanız sizin gibi klinik psikologlara özellikle başvurarak yardım alsınlar diyebiliriz, değil mi?
Ya şöyle, yani hani ben o süreci de şöyle görüyorum.
Hı.
Ee, ya bir ayna tutmak bazen ve ilişkileri şöyle bir toparlamak.
Evet.
Birinin size üçüncü göz olarak bakması ve e, bir ilişkiyi analiz etmeye çalışmak.
Hı hı.
Yani patolojik olarak hastalık, tedavi etmek, bunlardan bahsetmiyorum. Bir ayna tutmak anneye, bir çocuğa ayna tutmak, çocuktaki var olan o minik travmaların etkisini gidermek. Hani bunlar e, ilerisi için baktığınızda o tozlu halı, halıyı hep böyle e, tozları halının altına atabilirsiniz.
Hı hı. Atılmış. Hı hı.
Bir zaman sonra kaldırınca her taraf batar. O insanın anneliğine kadar yansıyor. Ama bir zaman geldiği zaman ya cesur bir şekilde gidip zaten e, böyle bir yardımı talep etmek gerçekten işin yarısıdır. Ya bir dakika, bir üçüncü göz olarak birlikte bakabilir miyiz? Demek e, dediğiniz gibi sonuca doğru giderken bizim göremediğimiz bir ayrıntıyı, İnsan bazen ne yaşadığını tanımlayabildiğiniz zaman bile, o farkındalığı oluşturduğunuz zaman bile değişim zaten tetiklemiş oluyorsunuz.
Evet. Çok değişiyor. Çok doğru, çok doğru. Yani bu anlamda evet, onlara destek çok önemli. Peki Berrin Hanım, bir de e, çocuklarda görülen aslında belki be-, başlı başına bir program konusu, seçici mutizm dediğimiz bir özellik.
Hı hı.
Belki uç patolojik bir durum var. Şimdi evde mesela görüyor, özellikle kız çocuklarında belki, e, oluyor bu durum. E, şimdi gidiyorsunuz mesela evde çocuk çok güzel konuşuyor. Dedesiyle, babaannesiyle, işte annesiyle, babasıyla evde o böyle sohbet gırla gidiyor. Ondan sonra okula gönderiyorsunuz bu çocuk, kreşe başlıyor, konuşmuyor. Dut yemiş bülbüle dönüyor. Yani kreşlerde çok rastlanıyor bu tür durumlara mesela. Çocuk dört yaşında, beş yaşında kesinlikle konuşmuyor, ağzını bıçak açmıyor. Belki, bir de belki biriyle, öğretmeniyle Yani buna ne dersiniz?
Hmm.
Bununla alakalı yani utangaçlıkla ilgili bir boyutu var mı seçici mutizmin?
Ee, seçici mutizm aslında anlattığınız gibi Amerikan Psikiyatri Birliği ve e, onun tarafından yayınlanan D S M kriterlerinde de aynen böyle anlatılır.
Hı hı. Evet.
Yani anne babayla sosyal ortamında konuşur ama sosyal çevreye çıktığı zaman ağzını bıçak açmaz. üç dört yaşından önce başlar genelde ve beş ila yedi yıl sürdüğünü araştırmalar gösteriyor. İlk teşhiste eğer öğretmen bilinçliyse genelde ebeveyn farkına varmıyor selektif mutizmin ve okula başlamasıyla, siz anaokul dediniz ya, anaokula başlamasıyla beraber genelde öğretmen fark ediyor, aileyi yönlendiriyor ve ondan sonra çocuk bunun üstünden e, sürece başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve selektif mutizm tedaviye çok dirençli bir e, şeydir, durumdur.
Hı hı.
Hani böyle çok kolay yol kat edemeyiz, çok uzundur.
Çok uzun değil mi?
Gene yapılan çalışmalar, sistemik aile terapilerinin, çok ilginç ama hani aile terapilerinin, anneyle teke tek görüşmeleri, çünkü bağlanmaları e, muhakkak o çocukta bir e, tamir yapılması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer tek çocuk üstünden gider, aa bu çocuğu konuşturmak için ne yapmalıyız diye giderseniz yarı yolda kalıverirsiniz öyle.
Hı. Kalırsınız.
Çünkü o bir kökten besleniyor. Durduk yere bir sürü çalışma inceledim ve genetik olarak şu ana kadar herhangi bir, zaten sebebi etiyolojiye baktığımız zaman sebep net değil ama genetik olarak bir şey göremedim araştırmalarda. Bunu da söylüyorlar. Bu ne demek? Ama yapılan çalışmaları şöyle bir taradığımız zaman selektif mutizmli ailelerin ortak özellikleri var.
Hı hı.
Ha, evet, bunlar bize gerçekten e, şey veriyor. Bu çocuk bir şekilde bir travmaya, minik travmalara, hani bazen kaş çatmak bile içe dönük çocukta dedim ya, fiziksel ve duygusal travmalar, bazen iki dilli olmak, hani evde okulda, hani onlar daha açıklanabilir şeyler.
Evet.
Ama güvensiz bir ev ortamı var aslında özünde ve düşük bir öz saygı var. Ve dedim ya, genetik boyutundan çok araştırmalar hep bu ailelerde ortak örüntüler görüyorlar. İşte o yüzden aile terapisi, sistemik, te-, sistemik terapiler daha çok işe yarıyor.
Hı hı.
Bir kere istismar bu ailelerde var. Evlilik sorunları var. Sessizlik e, ve küsmek bu ailelerde bir çözüm yolu olarak kullanılabiliyor sorunlarla baş ederken.
Hı hı. Sessizlik derken?
E, mesela kadın ya da erkek konuşmuyor artık. Yani bir sorun var, sorunu çözmek yerine sessiz kendi kap- kabuğuna çekilmiş bir ebeveyn.
Sorunu çözmek için susuyor.
Genelde böyle bir öykü var. Öyküde depresif bir anne genelde karşımıza çıkıyor. Ee, ona sık taşınmalar olabiliyor bunlar.
Hı.
Ee, ailenin, anne, annenin özellikle de e, fiziksel ve sosyal anlamda yalıtılmışlığı. Hani dedim ya, biraz depresif bir anne zaten fiziksel ve sosyal olarak yalıtılmış biridir. Bunlar birbirini zaten e, şey yapar, tetikler.
Hı hı.
Boşanmalar, söz konusu olduğu zaman o çocuklarda, yani bunlar hep ailelerin ortak örüntüleri.
Ama her boşanan ailede böyle bir şey olacak diye bir şey yok yani.
Değil. Tek ebeveyn kalıyor. Şöyle, tek ebeveyn kalıyor. Eğer o tek ebeveynin de maddi sınırlılıkları azsa, hani çalışmalar onu söylüyor en azından. Eğer azsa e, gerekli sosyal desteği maddi olarak çocuğa sağlayamıyor. Hani işin bu kısmıyla e, daha çok ilgileniyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ve bu biz teşhisi koyarken de şu önemli. Okula gittik, bir hafta sonra, iki hafta sonra rehber öğretmenimiz ya da öğretmenimiz söyledi. Biz tanı koymuyoruz öyle bir durumda. Yani tanı için bile bir aya ihtiyacımız var ama okulda geçen bir ayı, ilk bir ayı dikkate almıyoruz.
Evet.
Çünkü zaten ilk bir ay yeniden bağlanma zamanıdır, uyum zamanıdır.
Oryantasyon haftasıdır.
Bir aydan sonra eğer bir ay daha bu problem okulda bu şekilde devam ediyorsa, ikinci ayı bitirdik, o zaman muhtemel bir e, selektif mutizm vakasıyla karşı karşıya olabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birilerinin kapılarını çal- çalmamız lazım. Biz bunu kendi haline bırakırsak bu böyle çok basit, böyle bir konuşamama hali değil bu çocuklarda.
Evet.
E, bu çocuklarda öfke nöbetleri var, mutsuzluk halleri var, hep olumsuz duygular var. Gene araştırmalar, kompulsiyon dediğimiz takıntılı hallerin bu çocuklarda, bunlar hep ek rahatsızlıklar. Bununla beraber, yani buna arkadaş olarak yola çıktığınız zaman onlar onun arkadaşları ve selektif mutizmi daha da daha da güçlendirmeye ve beslendirmeye başlar.
Evet. Besliyor, güçlendiriyor. Evet.
Bunlar böyle tek heceli konuşur, fısıltıyla konuşur. Ee, e, daha çok oyun terapileri etkili ol- olabiliyor.
Hı hı.
O da oyun terapilerinde müdahale etmeyen, e, evde de e, genelde uzman olarak bizler de e, hani en az ben kendi kişisel klinik tecrübelerimde e, oyun terapisini sadece uzmanın uygulaması değil, eyvallah benim yapıp ama tek tek adım adım o eğitimi anneye verip e, ve e, hani bu sınırı da şöyle çiziyorum, öyle aa hadi oynayın falan değil, adım adım bütün makaleleri okutup e, hazır hale getirip seansların saatleri, dakikaları nasıl olacak?
Anne babalık. Ne güzel. Hı hı. Değil. Hı. Hı.
Çünkü konuşma yok bu oyunda.
Sistemli bir şekilde.
Olabildiğince az konuşma, az sözcük söyleme var.
Evet.
Amaç oyun aracılığıyla ilk önce iletişim becerilerini geliştirmeye çalışmak ve konuşması için zorlamamak lazım.
Tedavi etmek. Evet. Hı.
Ve akıl vermemek lazım. Hani bunlar en azından ne yapmamamız lazım?
Hı.
Bunları yapmamamız lazım. Sınıf arkadaşlarıyla teke tek konuşmalar, öğretmenin eve eğer öğretmenle de konuşmuyorsa eve ziyarete gelmesi, evde ortak dilim zamanların geliş, şey, geliştirilmesi.
Hı hı.
Arkadaş ilişkilerini artırmak için teke tek eve davetler, tek arkadaşla ilerleyen, okuldan tek arkadaş.
Evet. Hı hı.
Yani bunlar da bizim ilk etapta zaten muhtemelen bu alanda uzman bir arkadaş da bu tür zaten düzenlemeleri muhakkak yapacaktır.
Yardımcı unsurlar. Evet. Yapılandırmayı yapacaktır. Peki, e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, sohbetinize doyum olmuyor. Ne yazık ki süremiz doldu.
Evet, çok keyifliydi.
E, çok kısa bir zaman diliminde sizden çok değerli bilgiler aldık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olunuz.
Yine gelin.
İnşallah, inşallah.
Değerli dostlar, Çocuk ve Biz programımızın sonuna geldik. Sizlerle yine görüşme ümidi ve duasıyla. Hoşça kalın.